Merhaba, ben 12 yaşında bir Uygur kızıyım. Akrabalarımı Çin'in eline teslim edeli tam 11 yıl oldu. Çin'in iğrenç planlarında teslim edeli tam 11 yıl oldu. Bir kızın bacaklarını kesip babasına gönderecek kadar faşist ve kansız Çin'in eline teslim edeli tam 11 yıl oldu. Çin'i yok etmek için yemin edeli tam 11 yıl oldu. Şunu bilin ki, bizi yok edebilirsiniz ama ruhumuzu asla. Bizi susturabilirsiniz ama vicdanımızı asla. Bizi öldürebilirsiniz ama inancımızı asla. Şu an küçümsediğiniz çocuklar size diz çöktürmek için gün bekliyor. Biz asla pes etmeyeceğiz. Bütün dünya affetse bile ne ben ne de bu çocuklar sizi affedecektir. Yer yarılsa bile, gök delirse bile biz teslim olmayacağız.